Böyle bir şey yaşatmasın Allah. Böyle bir kayıp, böyle bir can kaybı. O olmuyor yani, unutulmuyor. Çektiğin acı da unutulmuyor. Her geçen gün biraz daha fazla özlüyorsun. Yani tek kardeşsin. Canın, her şeyin. Bir hastalık gelip onu alıp götürüyor. Kader mi diyeyim? Onun yaşayacağı vakit, dakika bu kadar mıymış diyeyim ama çok zor. Yani ben sana şöyle söyleyeyim. Ben Selçuk'tan sonra %50'mi kaybettim yani. O içimdeki neşenin %50'si gitti. İçimdeki enerjinin %50'si gitti. Yani o hiçbir zaman o kaybın yeri dolmayacak. Her geçen gün biraz daha böyle içimde korlaşacak o yangın ama Allah kimseye böyle bir acı, böyle bir kayıp yaşatmasın.
Her gün ziyaret ediyorsun.
Her günden ziyade mesela geçen kar yağdığında ziyarete gittiğimde mesela üstünde kar görünce o zaman işte kötü oldum yani. Mesela kar yağdığında bir kere gittim, bir daha gidemedim. Çünkü üzerindeki o beyaz örtüyü görmek istemiyor insan. Alışamıyorsun hiçbir şeye. İşte en yakınını kaybedince insan ölüm gerçeğini anlıyor o zaman.